Evet, sevgili dinleyenlerim, Hakla oturanı ara, onunla otur. Hakla oturan Allah'ın zuhuru olan bedendir. Başka bir deyişle ruhunu Allah'a ulaştıran evliyadır. Onunla otur, sohbetin onunla olsun. Hatta dilini damağına yapıştır. Dişlerini birleştir. Gönlünü de lafzayı celale ver. Bak gör neler oluyor o zaman. Gözlerin yumulması ile gönüle gelen vesveseler çıkıyor. Hiçbir düşünce kalmıyor. Bu da kalbin garazsız, ivazsız, Allah lafzından başka bir düşünce kalmıyor demektir. Sen de bu arada kalbin bütün düşüncelerinden soyutlanması esnasında Allah lafzını içinden, kalbinden demeye zorlarsan hakiki zikre ulaşmış olursun. Bir kimsenin kalpten safi yaptığı bu zikirden muhabbet doğar. Bu muhabbetten doğan cezbeyi benimser. Hoşuna giderse kalbi genişletemezsin. Cezbeyi önemsemez de olmaması için zorlarsan kalbin genişler, daha fazla muhabbeti muhafaza edersin ve daha ileri derecelere ulaşırsın. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? Mürşide muhabbetten de cezbe doğar işte. Muhabbet kalbine sığmıyor, taşıyor. O kalbi büyütmek lazım. Taşırmamak lazım ki büyüsün. Taşırırsa büyümez, geç büyür, ağır ağır büyür. Eğer muhabbetini muhafaza ederse bir insan kalbi selim büyür. Büyüyünce muhabbeti daha çoğalır. Mürşitler her marazın derdine göre şerbet verirler. Bir kimseye kim yar ola tevfik-i hidayet, irfan ile derya oluben kalbi coşar da, gönlünde tulu eyler anun aşk muhabbet, görün nice mahbub-u hüda var bu beşerde, sevdim seni seydayı cihan hayır beşerde, aşık olanın ciğeri yanar da pişer de. Bir kula Cenab-ı Hakk'ın hidayeti olursa onun kalbinde zatının sevgisini, velilerin sevgisini, Habibinin sevgisini doğdurur. Doğunca onun kalbi coşar, taşar. Nasıl ki güneş doğmasıyla dünyanın karanlığı gidiyorsa, insanların kalbinde de Allah aşkı, Resulullah aşkı, evliya aşkı tecelli ederse, onun da kalbini nurlandırıyor, aydınlatıyor.
Görün nice mahbubu hüda var bu beşerde. 124 bin peygamberin hizmetini gören veli var hayatta yaşıyorlar. Her biri bir mahbubu hüdadır bunların. Yani Allah'ın güzelidir bunlar. Allah'ın güzelleridir. Bu beşeriyetteki insanların içerisinde Allah aşkıyla yananlar var. Allah aşkıyla kavrulanlar, kıvrananlar var. Allah sevgisiyle kalbini doldurmuş, kalbinden her şeyi çıkarıp atmış. İşte bu güzellere can dayanmaz. Sevdim seni Seyda-i Cihan hayır ve şerde. Seyda-i Cihan seyyidler, Allah aşkına ulaşanlar. Ne kadar tarikat varsa onlardaki talipler, müritler, tasavvuf ehli olanlar, bunların hepsinin mürşitleri Seyda-i Cihan'dır işte. Demek ki mürit ne gelirse rabıtasından bilecek. Bir mürit şer işleyemez. Şer işlerse eğer başına neler geleceğini düşünmek bile istemiyorum. Zira tasavvuf şart, şeriatın takva yönüdür. Şeriatta mekruh olan bir şey tarikatta haram olur. İhvan masivadan elini çekecek demişler ki el çek masivadan, bırak bu cahı. Masivadan mana dünyayı sevmek, dünyaya uymak, karanlığa girmek, dipsiz karanlık kuyuya düşmek. İhvan dünya sevgilerini gönlünden çıkarıp atacak. Dünya sevgisini çıkarmazsan sen karanlıkta kalırsın. El çek masivadan, bırak bu cahı. Razı derununda eylegil ahı. Canan illerinin açılmaz rahı, varıp bir kamile kul olmayınca. Razı derunundan ah eyle. Hazreti Adem iblisin tuzağı ile yaptığı hatayı cennetten çıkarılarak ödedi. Kendisi Hindistan'daki Serendip Dağı'na, Havva annemiz Cidde'ye indirildi. Birbirlerini çok sevdikleri için 200 yıl ah ettiler. Bu ahları onları Arafat'ta buluşturdu. Biz niye ah eylemeyelim? Biz Adem'in evlatları değil miyiz? Onlar niye çok ah ettiler? Çok yüksekten, çok aydınlık, çok sefalı bir yerden zemine indiler de onun için ah ettiler. Zemine indi mevadan nice yıllar döküp kan yaş. Yalnız ağlayan Adem değil, Havva'da da yangın var. Hazreti Adem'de yangın varsa, ağlamışsa Havva anamız da ağlamış. Çünkü o da cennetten atıldı. O da kusur işledi. Esas kusura sebebiyeti veren oydu. Hazreti Adem babamıza yasak meyveyi o yedirdi. Canan illerinin açılmasını istiyorsak bir mürşidin dizinin dibine oturup tedrisatına girmemiz lazım. Mürşitler Allah'a giden yolun kapısını daha doğrusu doğru ifadeyle açacak, sen de kalbini açacak. Sen de o zaman sevineceksin. Bütün marazlar kalpte birikip mekan tuttukları için kalbi açıp Hak Teâlâ'yı oraya koymazsan o marazlar seni meşgul eder ve çile çekmene sebep olur. Çileyi de kalp çekiyor, sefayı da kalp duyuyor. Zahiren bu böyle. Maneviyatta mürşidin himmeti erişip de açılırsa Allah orada mekan tutar. Dolayısıyla da Hakk'ın olduğu yerde başka hiçbir şey barınmaz. Pir Sami gibi sahip irşadı, bulup kapısında kılak feryadı. Hiçbirimiz bulamazdık necatı, bizim delilimiz ol olmayınca. İslam'ın bir fetva yanı vardır, bir de takva yanı vardır. Tasavvuf işin takvasıdır. Tasavvuf ehlinin ise takvası olacak. Takva olmazsa tarikatı anlamış, yaşamış olamaz. Tarikatta terakki etmiş değildir. Şeriatın fetva yönü var, takva yönü var. Fetva yönü kolaylaştırıyor ama takva yönü kılı kırka yardırıyor. Mesela sen helal lokma yer var, yiyorsun. Bunu Allah'ı unutarak yersen mekruh olur şeriata göre. Tarikata geçince haram olur. Tarikatta riyazet haktır ama riyazet iki türlüdür. Nefsine gıda vermeyip aç koyarsın. Bu birincisidir. Nefsini rabıtanın karşısında eritmek, terbiye etmektir. Müritin yediği, içtiğini rabıta ile yiyorsa ruhuna yediriyor onu. Çünkü rabıta sahibinin ruhu mürşididir. Efendim sultanım ruhu revanım. Bu ruhu revani makamı, ruhu sultani makamı, ruhu nurani makamı var. Biliyorsunuz bunları. İhvan mürşidine tamamen gönlünü vermişse, sevmiş, inanmış, ona hizmet etmiş, sevilmişse rabıta sahibidir. Rabıta sahibi mürşidinin hayalini hiç unutmaz. Her işinde, her anında hayali gözünde nereye giderse sanki karşısındaymış gibi gider. Bu haldeyken yerse de ona yer, içerse de ona içer. Yani ruhuna yediriyor. Daha da doğrusu mürşidine yediriyor. Mürşidinden gafil yerse kendi nefsine yedirmiş olur. İblisi devre dışı bırakıp tavus kuşunun renklerine de aldanmadan, yılanın ilmine, sohbetine de kanmadan hakla olanın yanında olmak gerekmez mi? Hazreti Adem babamız cennetten atılınca zemine indi. Karanlığa düştü. Eğer hak olanın yanında olmazsak biz de karanlığa düşeriz. Adem peygamber cennetten çıkarınca üç şeyi kaybetti.
Birincisi noksanlık işledi, cennetten atıldı, cenneti kaybetti. Cennet çok zevkli bir yerdi. Allah'ın cemalini müşahede ediyordu orada. Bunu kaybetti. Cemalini görüyordu, onu kaybetti. Ondan çok haz duyuyordu, bu hazları kaybetti. Allah ile konuşuyordu, konuşamadı. Cennetten atılınca ondan uzaklaştı. Daha onunla görüşemedi ve buluşamadı da. Üçüncüsü ise çok yüksek sefalı aydınlık bir yerden dünya gibi karanlığa indi. O cennette kalsaydı biz hep cennette olurduk. Kafir Müslüman olmazdı o zaman. Kafir olmasaydı cehennem olmazdı zaten. Hepimiz de cennette hepimizi de cennette halk ederdi Allah. İnanan inanmayan bu dünyada ayıklanıyor. Çünkü cennete imansız girilemiyor. Oraya amelsiz girilemiyor. Demek ki orada olsa insanlar hep imanlı, amelli olacaklar. Öyleyse bu dünyaya biz insanlar kafir, mümin sınıfının seçilmesi için gelmişiz. Adem babamızın dünyaya inmesindeki tek sebep zaten budur. Havva annemiz ile cennette sefa sürerken Adem atamız cennet semasında Allah'ın ismiyle beraber yazılmış La ilahe illallah Muhammedur Resulullah lafzını görmüş ve hep merak etmişti. Dünya alemine düşünce o isim aklına geldi. Ya Rabbi, ben cennetteyken gördüm ki bu isimle senin ismin birlikte yazılı idi. Anladım ki senin en kıymetlin o idi. Senin isminle yazılı olandan daha kıymetli hiçbir şey olamaz. Onun hatırına beni bağışla dedi de ondan sonra affedildi. Peygamberlikle taltif edilip suhuf indirildi. İblisin kini biter mi? O da dünyaya indirildi. Ya Rabbi, ben Hazreti Adem'in yüzünden bu felakete uğradım. Senin gazabına uğradım. Beni dergahından uzaklaştırdın. Beni kulluktan reddettin. Benim bir dileğim vardır senden. Madem ki beni reddettin, bana kıyamete kadar ömür ver, bana fırsat ver, yetki ver. Adem'den ve Adem'in evlatlarından intikamımı alayım dedi. Onların yüzünden ben kovuldum diye de sitem etti.
Allah da bunun isteğini kabul etti. Hazreti Adem babamız bunu görünce çok mahzun oldu. O da Allah'a sığındı. Ya Rabbi, cennet gibi senin emniyetli mülkünden ben kendimi bundan, iblisten kurtaramadım. Geldi orada beni kandırdı, cennetten attırdı, sana isyan ettirdi. Buna bu yetkiyi verdinse benim evlatlarım nasıl bundan kurtulacak dedi. Allah Adem'e tevhidim ile kurtulasın, Resulümdür Muhammed, hak bilesin. Sen ve senin evlatların La ilahe illallah Muhammedur Resulullah derlerse iblisten kurtulurlar. O onlara bir şey yapamaz, yaklaşamaz. İnsanların şeytana karşı en büyük silahı budur. Şeytan bunu duyunca kaçıyor ama bir şeytanımız var ki 100.000 defa la ilahe illallah desek kaçıramayız. Nefsimiz bizim, nefsi emmaremiz. Nefsimiz bunu neyle kaçıracağız? Bunu ancak bir Evliyaullah'ın yumruğunun altına vermek lazım. O onu terbiye etsin. Ondan ancak böyle kurtulabiliriz. Yani kısacası rabıta ile kurtulabiliriz. Nefsim bana ramol düşme teşvişe, hep fasıttır bu kurduğun endişe. Sürüsün yedirmez kurd ile kuşa, Piri Sami gibi sultanımız var. Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'a gönderdiği suhufta çiftçilik yapmayı öğretti. Bunu gören şeytan, Ya Rabbi Adem'e çiftçiliği öğrettin, onlar oradan kaldırdıkları beslenecekler. Ya ben ne yiyeceğim dedi. Ya melun, senin yediğin de benim ve Habibimin ismini anmadan yiyenlerin yediği de senin olsun dedi. Demek ki bir insan gafil yiyorsa şeytana yediriyor, nefsi emmaresine yediriyor. Eğer rabıtayla yiyorsa, tefekkürle yiyorsa, huzurla yiyorsa onu nefsi yiyemez. Nefis gıda alamaz bundan. Nefsin gıdası zulmettir, ruhun gıdası nurdur. Demek ki rabıtayla yenilip içilirse bu nimetin zulmetini gideriyor, nurunu bırakıyor, nuru ise ruh alıyor. Burada bırakalım, daha sonraki yazımızda devam edelim diyelim. Sizin Allah'a ısmarlıyorum. Hoşça kalın, muhabbetle kalın, sevgiyle kalın, ibadetle kalın.